Nesrin Hanım, beni kahya yapmayı hiç düşünmediniz mi?
Efendim? Düşündüm Nakiye de. İngilizce ve Fransızca bilmediğin aklıma geldi.
Aman, o diller kavanoz üzerindeki yazıları okumak dışında ne işe yarıyor Allah aşkına?
<laughs> Yabancı misafirlerimi unutuyorsun.
Bunlar eski başvurular. Bence işe yarar bir şey yok. Olsaydı aklınızda kalırdı.
Haklısın, bunlar bir işe yaramaz.
Yani aynı şeyi mi düşünüyoruz? Kahya almayacağız.
Gazeteye ilan vereceğiz, kahya aranıyor diye. Yalnız önce halletmemiz gereken bir şey var. Şu kız Hasret.
Aa, hiç yorulmayın. Murat işini bitirmedikçe Hasret burada.
Haklısın. Vallahi dua ediyorum kısa sürsün diye. Hiç olmazsa göz zevkimizi bozmasın. Bir ara çıkıp onun için bir şeyler alalım, ne dersin?
Ayrılık aman, ölümden yaman, geçmiyor zaman, yetmiyor. Ne ana...
Küçük hanım, ayağa kalkıp dik durur musunuz lütfen? Orası değil evladım, aşağı in.
Ne o? Hapishanede yeni kurallar mı çıktı?
Bu hapishane benzetmesini hiç tasvip etmiyorum. Özellikle Murat'ın sizin için yaptığı onca şeyden sonra. Evet Nakiyeciğim.
Gel canım. Gel, gel canım. Dön.
Dik dur, dik dur.
Otuz beş omuz.
Murat daha önce hiç kimse için böyle bir şey yapmamıştı. İlk kez yapıyor.
Seksen beş göğüs.
Sizi gözünün önünden ayırmadan ince ince işleyip parlatmak istiyor.
Altmış bel.
Çünkü ortaya çok kıymetli bir taş çıkacağını düşünüyorum.
Seksen beş kalça.
Tek yapmanız gereken ona saygılı olmak. Ona ve taleplerine.
Diz altmış.
Unutmayın, o kıymetli taşın ta kendisi siz olacaksınız. Artık üzerinize uygun giysiler alabilmek için elimde kesin ölçüleriniz var.
Bana bir şeyler almaya mı çıkacağız?
Hayır, Murat dışarı çıkmanızı yasakladı.
Çantam burada. Kıyafetlerin yıkandı, ütülendi, temiz.